Beşiktaş Antalyaspor'u üç bir yendi. Maça aslında golle başladı desek yeridir. Bilal Toure'nin yaptığı baskı sonucu kaptığı topu Abraham'ın vuruşu savunmaya da çarpınca top ağlara gitti ve Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Tabii bir sıfır öne geçince Antalyaspor tabii ki hücum yapmakta biraz zorlanan bir takımdı. İlk yarı pek bir varlık gösteremedi ama Beşiktaş ikinci golü de bulmayı başardı. Özellikle e, sol kanattan e, korner kullanımında Cengiz'in ortasına e, Jalo güzel bir kafa vuruşuyla skoru iki sıfıra çevirdi. iki sıfırdan sonra hani ikinci yarı Beşiktaş farkı arttırır, işte kontralarla pozisyon üretir derken hiçbir şey göremedik. Hani dakikalar elli biri gösterince Beşiktaş kaptırdığı topu e, tabii ki Antalyaspor iki bire çevirdi. iki birden sonra Antalyaspor aslında biraz hani atak yapıyor. E, Beşiktaş kalesinin önüne Beşiktaş'ı hapsetti. Beşiktaş burada kontraların hiçbirine çıkamadı. Tuhaf olan o bence. Yani Rafa Silva'ya o kadar bağlı ki Rafa Silva'nın olmayışı Beşiktaş'ın kontra hücumlarını etkiledi. Ta ki e, Diego Jota gelene kadar. E, Jota'nın sekseninci dakikada attığı golle de skoru üç bire çevirdi ve Antalya'yı üç bir yendi. Yani Beşiktaş tabii ki Sergen Hoca'nın olmayışı, kırmızı kart görmesinden dolayı e, tribünden izleyen Sergen Hoca'yı da aradı desek yeridir. E, bakalım bundan sonraki haftalar Beşiktaş'ı neler bekliyor? Benden bu akşamlık bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.